Merhaba, ben Park Chloe. Rena Entertainment şirketinin üyeyim. Maria Fire üyesi. Bugün sizlere Maria Fire hakkında bilgi vereceğim. dört üyeyiz. Temsili Blackpink. Üyeler hakkında bilgilere gelirsek. Kim Maria liderimizdir. Jisoo temsilidir. Kendisi on üç yaşındadır. Hepimizden büyüktür. yirmi altı Ocak doğumludur ve son üyemizdir. Pozisyonu rap, vokal ve dans visualdir. Park Chloe benimdir. Soyadımdan anladığınız gibi Rose temsiliyim. Yaşım on üç, yirmi altı Mayıs doğumluyum. Pozisyonum vokaldir ve katılan üçüncü üyeyimdir. Julia Kamonova soyadından anladığınız üzere Lisa temsilidir. on iki yaşındadır ve ilk ikinci üyedir. Pozisyonu dans ve raptır. Kim Karam Jennie temsilidir. İlk üyedir. Pozisyonu rap ve vokaldir. on iki yaşındadır. Maria Fire adı nereden geliyor? Liderimizdir. Liderimizin adıdır ve Fire ateş demektir. Biz bu yüzden Maria Fire tercih ettik. Yürüdüğümüz yolda arkada ateş bırakıyoruz anlamında. Sololarımızın hepsi çok iyi. Bize güvenin ve antillara evil diyoruz. Fanlarımıza Fire diyoruz. Ve bu kadardı. Sizi seviyoruz.